Ve arkadaşlar bugünkü son videomuzu çekiyorum. Çünkü bugün bayağı sıkıştırdım çalışma süresinde kendimi. Öncelikli olarak parfüm Fine Fragrance bölümünü tanıttım. Daha sonra gittim Invictus'u tanıttım. Daha sonra Burberry Classic tanıttım ve bugünkü videomuzun sonuncusunu çekiyorum. Üçünü de farklı farklı paylaşacağım. Gucci Guilty Black Man, yani piyasada bulunan afrodizyak etkili koku olarak geçen ama içerisinde afrodizyak kendisi olmayan, sadece etkisinin, hissiyatın zihni etkileyen bir koku olduğundan kaynaklı, böyle bir koku olmasından kaynaklı. Yani kalıcılığı güzel, yoğun koku. Hani yeşil bir şişesi var gerçi kendisinin. Daha iyi. Mesela burada parfüm denilen kısım %15-20'lik olarak kıyaslanmış. Normalde maksimum oranının öyle yapılmış. 4 ile 6 saat kalıcılığı söylenmiş. Kendisinde 15-20 oran 4 ile 6 saat için çok az bir süre. Ben daha onu artıracağım. Yeşil kişniş lavanta ilk dalgada aldığımız, ikinci kalp notasında afrodizyak portakal çiçeği olarak belirtiliyor. Fakat afrodizyak ve portakal çiçeği etkisi, yani onun da kendisi yok. Hani o etki var sadece. Sonunda patchouli, seder ağacı ve deri, yani her zaman konuştuğumuz gibi kalıcılığı yükselten bir yapı şu anda mevcut. Hani bu şekilde. Hani dipnotalar genelde her zaman bu şekilde oluyor. Bütün parfümlerde geçerli olan bir şey. Yani 8-10 tane farklı bir doğada bulunan güzel bir böyle yoğun kokular, yoğun kokulu maddeler kullanılıyor ki hem doğallık hem de daha kalıcı olsun ki orijinallerde kıyaslayınca bir sıkıntı her zaman yaşıyoruz. Şimdi Gucci Guilty Man Black deniyoruz. Hemen. Ne? Çünkü gerçekten böyle şey var. Güzel bir koku. Hatta bundan şimdi yüzlük yapacağız. 100 ml'lik. Dolayısıyla yağını biraz bol kullanacağız. Aşağı yukarı %35'lik yapmayı planlıyorum. %35'lik için de iyi bir değer kullanmam lazım. Bakın rengine, orijinal rengi bu şekilde. Yani gerçekten böyle parlak sarı, şık, pırıl pırıl. Hani böyle gerçekten hoş bir rengi var. Bunu direkt böyle döksem nasıl olur, az az döksem kontrol edebilirim herhalde.
Tamam. O pete gerek bile kalmadı, düşünün yani. O kadar etkili bir durum. Hemen karışım öncesi saf suyumuzu da veriyoruz. Saf suyumuz yine aynı şekilde şöyle kenara dökelim ki şey olsun. Evet, yeterli saf suyun tamamı bir enjektör kadar zaten bunun için. Bakın parlak sarıydı. Ne oldu? Şu anda partiküllerine ayrıldı, parçalandı ve buna hemen alkolünü de ekleyip karışıma vereceğim. Yalnız alkolünü de böyle şekilde vermeyi planlıyorum. Çünkü biraz alkol koyacağız. Etil alkol tarımsal kökenli bir alkol. Şeker pancarından üretiliyor. Yani tabii şeker pancarından üretiliyor. İçecek bir hali yok. Sadece kozmetikte kullanılmaz. Parfümde deriye zarar vermeyen bir alkol olduğu için kullanılıyor. Yalnız bunu da kullanmıyor insanlar. Maalesef sahte parfüm üreticilerin çoğu bunu kullanmıyor. Sahte yapıyorsun, bari sağlıklı bir şey yapmaya çalışıyor. Hani vicdanın hiç mi el vermiyor buna? Çünkü diğer parfümler normalde sahte parfüm içerisinde kullanılan etil alkol değil, izopropil alkol veya biraz daha pis alkoller. Bunlar pis değil aslında. Deterjanlarda kullanılan alkoller yalnız deriye biraz zarar verebilir çünkü dezenfekte bir alkol. Hani dezenfektan etkisi de var ama parfüm yoğunluğuna koyarsanız problem yaşarsınız bunda. Biraz daha az koymanız lazım. Ya da izopropil alkolü etil alkolle seyreltmeniz lazım ki daha sağlıklı bir sonuç elde edebilirsiniz. Şu anda burada 100 ml'lik bir parfüm dolduracak kadar alkolize bir şeyimiz var. Çalışmamız var. Sonuç bu. Şu hızlı bir giriş yaptık. Çünkü içindeki balık biraz zor dönüyor. Çünkü ne derler ona? Büyük balık attım içerisinde, büyük şişe olduğu için. Hemen şişemizi kapatalım. Gucci Guilty Man Black dediğim gibi normal şişe 90 ml'miş, bir yüzlük yapıyoruz. İlk defa biliyoruz gerçi. Yani bunda mesela 3 farklı skalada yapılıyormuş. Cologne denilen kısım, EDC olan kısım %2 veya 4'lük 2 saat kalıcılığı varmış. Bunu gün içerisinde devamlı yenilemeniz lazım. Yani çantanızda devamlı gezmeniz lazım. Toilet EDT denilen kısım %5 ila 15'lik olan aralığında yapılıyormuş. Bunlar da 2 ila 4 saat kalıyormuş. Parfüm denilen kısım %15 ile 20 aralığında yapılıyor. EDP denilen kısım. Biz burada 4 ile 6 saat arasında kalıyormuş. Benim şu anki yaptığım kısımda %20'de %35-40 arasında bir değere, 35-40 o civarında bir değere sahip.
Yani bu da hem parfümün uzun süre kalıcılığını hem de kullandığım koruyucu sayesinde hem deriye zarar vermiyor hem de parçalanma süresini artırıyorum. Bu da uzun vadeli kalıcılığı sağlayacak. Şimdi bir de hemen test kağıdı alıp, çünkü tam karışmayı işini sağlıyor. Hani bunun net oturması, dinlenmesi gerekiyor aslında. Ve şöyle bir şey var. Şimdi ben parfüm yaptım. Bu parfümü bu şekilde kullandığım zaman kalıcılık süresi, örnek veriyorum. Normalde yaptığım en üst parfüm yapılan parfümlerde 4-6 saatse bu 10 saattir, 15 saattir. Ama ben bunu gidip de buzdolabının rafına koyarsam ve o rafta sallanıp hem açık havada sallanacak hem de çalkalanmış olacak ve karanlık ortamda kalmış olacak. Bu da parfümün oturmasını, dinlenmesini, soğuk ortamda parfüm daha iyi dinlenir, karanlık ortamda daha iyi dinlenir. Çünkü güneş ışığı, sıcaklık parfüme direkt olarak zarar veren ürünler, etmenler. Şimdi örnek veriyorum, buzdolabının rafına koydum, kapağını da açtım. 3 gün 4 gün orada dinlendikten sonra parfüm al, mükemmel bir kalıcılığa sahip olacaktır ki bu sadece benimkiler için geçerli olan bir şey. Çünkü ben içerisinde kalıcılığı sağlamak amaçlı herhangi bir kimyasal kullanmıyorum, sadece doğal yöntemlerle. Çünkü buzdolabı yöntemi doğal bir yöntem. Orada kalıcılığı sağlamaya çalışıyorum. Hoş bir kokusu var gerçekten, çok güzel. Hatta böyle şey, bir bahçeye gidersiniz de böyle orada bir bitki vardır da sizin geninizi böyle yakarak geçer, beyniniz böyle buf yaptırır ya, hani böyle şey. Hani bir patlama yaşıyor bir beyinde sanki insan, değil mi? Öyle bir ilk kokuda öyle bir etki, böyle direkt böyle hani bir etkisi var ama gerçekten kalıcılık veya şey yönünden güzel bir koku. Hani size bir ağırlık katıyor, bir yoğunluk, bir hani bir güzel, bir hoş bir tarz katıyor. Biraz daha derin çektiğim zaman lavantayı alabiliyorum zaten. Tepe noktasındaki lavantayı. Aslında tepe noktasını ilk almam lazım ama derin çekince alabiliyorum. O yeşillik dediğim şey acaba kişniş olabilir mi? Kişnişli kokusunu bilmediğim için şu an onu değerlendiremeyeceğim ama belki o yeşil bam diye insanın kafasına vuran şey kişniş olabilir. Çünkü afrodizyak etkisi ikinci noktada geliyor. Tam portakal çiçeğinden kaynaklı bir etkiyi sağlamaya çalışmışlar. Evet, sonlara doğru bir ağaç kokusu alıyorum ama portakala hiç giremedim. Sonlara doğru bir ağaç kokusu alıyorum. Ağaç kokusu da muhtemelen sonunda kullanılan sedir ağacından kaynaklı bir odunsu bir koku var ama çok sonlarda hani böyle artık oturması lazım parfümün iyice. Bu şekilde bunu da böyle bırakalım buraya. Umarım beğenirsiniz videomuzu da. Çünkü bu videomuzda buraya kadar yüzlük yaptık. Bakın ne kadar parlak, net ve güzel bir hal aldı. Yani temiz, pırıl pırıl bu hal duruyor.
Cihazı açık bırakıp cihazı açık bıraktım. Ondan kaynaklı bir sorun yaşadım şu anda. İyi ki balık şişemizi patlatmadı. Çünkü içeride devam dönen bir manyetik alan oluşuyor tam bunun içerisinde. Manyetik alanla benim üzerine koyduğum balık da mıknatıs zaten. Hani beyaz olana bakmayın, bir mıknatıs o. Ya da çıkartlanma reaksiyon yaşamasın diye. Alttaki manyetik alan bunun içerisindeki karışımı sağlıyor. Bu da bize tam karışım oluşmasını sağladığı için güzel bir etki gösteriyor. Bakıyorum hemen başka yerlerde. Bir de fiyat bilgisine bakalım. Hemen videoyu burada sonlandırabiliriz. 467 TL'ye gördüm bir yerde. 358 TL var. 435 TL var. Genelde bu şekilde 450-500 arası gerçekleri için konuşursak 450 TL ile 5 TL arasında aldığınız zaman bu parfüm gerçektir. Bir yerde var 101 TL'ye. Şimdi bunun gerçek olma ihtimali yok. Zaten bir de online alışverişte gitti böyle bir pazara koyuyorsa zaten içerisindeki ürün de orijinal değildir. Yani şöyle söyleyeyim. Bu mesela ben bunu kendim yaptım. Ama yağını Gucci'nin aldığı şirketten çekiyorum ki yağı ürünle ilgili bir sıkıntı yaşamıyorum. Hani orijinali orijinal. Sadece ben ne yapıyorum? Gucci yağı alıyor, içerisinde bilmem kaç tane farklı madde koyarak parfüm alkolizesini yapıyor. Onu üretiyor, parfüm yapıyor. Ben ne yapıyorum? Yağı alıyorum. Basit formülde alkolize ediyorum. Koruyucu kullanmıyorum. Direkt yapıyorum. Bu da ne oluyor? Hani normalde Gucci'nin kullandığı parfüm 5 sene sonra bozulmazken benim parfüm 2 sene sonra bozulur. Ama arada şöyle bir fark var. Koruyucu kullanmadığım için tene daha az zarar veriyorum. Hatta zarar vermiyor diyebilirim yani neredeyse. Çünkü kullanılan alkolü benim aldığım alkolü şeker fabrikası üretiyor. Konya şeker üretiyor. Dolayısıyla %100 yerli ve Türk malı. Esansını çekiyorum. Esans da genelde Fransa'dan geliyor bunların. Benim görüştüğüm firmalarda o şekilde çalışıyorlar. Bir o sadece, çünkü o da orijinal olması lazım. Kokunun gerçek koku olması lazım. Hani böyle gidip de piyasadaki herhangi bir evlerin piyasasından gidip de hani çöp ürünlerle, mallarla parfüm yapılmaz. Yani yaptığım parfümde tenine verebilecek kadar güzel zarar verir. Aynı koku ama arada şöyle bir fark var. Onun içerisindeki ham maddeler, bunun içerisindeki ham maddeler aynı ham maddeler değil. Öyle bir fark var. Saf su kullanıyorum. Saf suyun tene hiçbir zararı yok zaten. Tek es geç. Koruyucu kullanıyorum ki aynı zamanda koruyucu da hani adı koruyucu aslında. Aslındaki buradaki etkisi parfümün Parçalanmasını yavaşlatmak. Başka bir şey değil yani. Başka bir etkisi de yok zaten. Bunların hepsi kaliteli ürünler. Şöyle söyleyeyim. Koruyucunun litresini kilogramın olarak hesaplanıyor. Kilogramını normalde 2-3 dolara alabilirken ben aynı koruyucuya 33 dolar verdim. Çünkü nasıl derler? Yani siz parfüm alıyorsunuz. 5 TL parfüm var. 50 TL'de var, 100 TL'de var değil mi? Yani 1000 liraya da 1000 lira olan parfümler de marka değeriyle alakalı ama kaliteli parfüm üretim fiyatı hani 50-60 TL, 80 TL alabiliyorsan derler ki bunu tamam kalıcı ve gerçekten hani kaliteli bir malzeme kullanma ihtimali var. Ama 30 TL, 40 TL parfüm alıyorsan bu parfüm istediği kadar kalıcı olsun, saf su çakmış kalın şey yapmışlardır. Hani yapıştır geçmişler direkt böyle içerisine. Kalıcılığı öyle ayarlamışlardır ama kaliteli değildir. Yani bu da senin tenine zarar verir zaten. Çünkü hani bu şekilde yani o yüzden de kafamız rahat oluyor bizim de bundan kaynaklı. Çünkü akşam yattığınız zaman vicdan önemli. Umarım bunu da beğenmişsinizdir. Birkaç tane farklı firma var burada. Görüyorum. Mesela 239 TL satılan bir marka var burada. 200, pardon yanlış okudum. 297 TL 90 kuruş satılıyor. Çok da güzel yorumlar yapmışlar ondan sonra. Fakat şöyle bir şey var. Bu mesela dediğim gibi bu firma orijinal ürün satmamaktadır. Yani bu firma niye böyle bir şey yapıyor? Bir de şöyle bir şey var. Ben bu piyasaya ilk girdiğimde, yani bir şeyler yeni öğrenmeye başladığımda işte giriyorum, ben şu markadan alıyorum parfüm, ben bu markadan alıyorum parfüm. İşte iki tane tester aldım. Üçüncü tester'da bir şey yok zaten. Adam ne yapıyor biliyor musunuz? Kendi distribütörlü olan parfüm firmasının ürünü gönderirken bir tane fazladan onu açın tester olarak kullanın diyor. Tester diye parfüm olamaz. Yani tester nedir ya? Yani tester aynı parfüm bütün büyük şişeli yüzlük tester olmaz. Tester denilen şey hani büyük firmalar bunu tam yapmıyorlar. Topa hiç girmiyorlar da. Hani küçük firmalar ne yapıyor? 3 ml'lik 5 ml'lik testler yaparlar. Onu anlarım. Ama git sen büyük, kocaman bu kadar parfüm testini göremezsin. Öyle bir şey yok. Diğerleri ne yapıyor? Tester yaptık. Orijinal tester, şöyle tester, böyle tester. Yollarını buluyorlar. Allah bereket versin. Dediğim gibi ben bu şekilde size bunu da gideceğim. Göstereceğim inşallah, umuyorum. Çünkü birkaç yere görüştüm. İstanbul'da Tester parfüm adı altında ciddi bir kitle var. Onun da videosunu çekeceğim bir ara.
Videomuz buraya kadar. Gucci Guilty Man Black videomuz bitti. Yorumlarınızı alta yazın. Bekliyorum. Beğenilerinizi kesinlikle bekliyorum. Sayfamı takip almayı asla unutmayın. Solda şurada bir yerde, burada ya burada ya burada, iki tarafından bir yerde. Sizin sağınızda, benim solumda galiba bir boss benim logom var. Oradan sayfama abone olabilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Kapan.